Mini, Mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, Mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle. Evim güzel evim.
Bak Mini, sanırım sabah sporu yapıyorlar.
Hadi biz de yapalım.
Hayır Mani, annelerimiz bir günlüğüne seminere gidiyorlar. Onlara el sallıyoruz. Bak oradalar.
Biz akşam döneriz hayatım.
Çocukları merak etme canım. İyi yolculuklar.
Keşfe mi gidiyorlar yani?
Keşif değil. Diğer öğretmenlerle eğitim üzerine çok önemli konuşmalar yapacaklar.
Ve bunun anlamı tüm gün beraberiz. Bahçemizde kim bilir ne oyunlar oynayıp ne maceralar yaşayacağız.
Bugün yağmur var çocuklar. Görünüşe göre bugün evdesiniz.
Keşif yok mu yani bugün?
Dışarıya çıkmayın. Evi keşfedersiniz. <laughs>
Harika! Hemen gemimi getireyim.
Gemiye gerek yok Mani. Yürüyerek keşfederiz.
Hey, yüzme vakti.
Ha? Mutlu muydu o?
Mutlu yüzme öğrendi mi?
Söz verdim. Bu yaz kesin öğreteceğim.
Daha yüzecek kadar dolmamış baba.
Benim için uzun bir gün olacak.
Yağmur dinmeyecek gibi.
Dışarı çıkmayın. Bayağı ıslak.
Böyle bütün gün oturamayız boş boş.
Oyun oynayalım.
Oyun mu? Ben ikinciyim. İkinci.
Niye birinci değil de ikinci?
Herkes birinci olmak isteyecek. Dedim ben ikinci olayım, garanti olsun. Ne oynuyoruz?
Oyun mu? Evde ne oynanır ki?
Neler neler oynarız. Önemli olan hep beraber olalım.
Şimdi burası deniz olsun, su varmış gibi yapalım. Ben de ninja dalgıç pilotmuşum. Ya hay! Bakın karateci balıklar.
Bence başka bir şey oynayalım.
Ben aklımdan bir kelime tutayım. Siz de sorular sorarak tahmin edin. Tuttum.
Pembe.
Ama şimdi nasıl da hemen buldun? Anlamıyorum.
En yakın arkadaşım sensin. Bileceğim tabii.
Ha, şimdi üzülmüş gibi mi yapıyorsun? Yoksa üzüldün mü Neşe?
Peki siz ne gibi oyunlar oynuyorsunuz Mini?
Biz en ilginç keşif kim yapacak onu oynarız.
Oyunumuz hala devam ediyor tabii.
Tamam, ben şimdi kaşif itfaiyeci pilot olayım. Hazine arayayım. Aha!
Televizyon olmaz Mutlu. Hep beraber bir şeyler yapalım.
Aslanlar avına fark ettirmeden yaklaşır.
Aa, aslanlar. Çekil abla, göremiyorum. Aa, ne oldu?
Asla, koşa, asla, as, diş, ka.
Aa, bozuldu herhalde.
Ha, şimdi kaşif olarak mı üzülüyorsun yoksa pilot olarak mı?
Bence odama gidelim. Kendimize battaniyelerden çadır yapalım ve kampçılık oynayalım.
Hey!
Umarım etrafı çok dağıtmazlar.
Şimdi ben pilotmuşum. Elektrikler kesilmiş, uçağımı indirmeye çalışıyormuşum. Kule, kule cevap ver kule. Kule, kule cevap ver kule.
Şimdi fırtına varmış ve biz çadırda mahsur kalmışız.
Aa, değil mi?
Mutlu sen ne yaptın?
Daha gerçekçi olsun diye pencereyi açtım abla.
Bence başka bir şey oynayalım. Çünkü bu oyunda yine ıslanıyoruz.
O zaman tekrar salona gidelim. Orası daha kuru.
Sanırım oldukça eğleniyorlar.
Hey!
Hey!
Tamam, ben çok acayip bir oyun buldum. Süper kahramancılık.
Mutlu, hepimizin oynayacağı bir oyun dedik.
Tamam, siz hepiniz tutsak olursunuz. Ben de gelip sizi kurtaracağım.
Mutlucum, hepimizin oynayabileceği.
İşte hepiniz tutsaksınız ya.
Peki ne yapsak?
Buldum. Top oynayalım.
Olmaz Mutlu. Her şeyi kırar dökeriz.
Hah, doktorculuk oynayalım. Mutlu sen hasta ol.
Yaşasın.
Harika, çok iyi hasta oldun Mutlu. Ambulans.
Nani nani nani.
Nani nani nani. Evet, hastamızın acilen müdahaleye ihtiyacı var.
Abla, çok iyi hasta oldum ben. Resmen etrafı yeşil görüyorum.
Sedye.
Nani nani nani. Nani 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 nani.
Her şey yolundadır umarım.
Nani nani nani.
Durun.
Ne oldu Mutlu?
Trafik var abla.
Nani nani nani. Lütfen ambulansın önünde durmayın. Nani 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 nani.
Bandaj. Yara bandı. Düğme. Cetvel. Pamuk. Evet, hastamızı başarılı bir şekilde tedavi ettik.
Şimdi ben iyileşmişimdir değil mi abla?
Hadi bunu yemek yiyip kutlayalım doktor hanım.
Çok haklısınız hemşire hanım.
Şimdi nereye gidiyorlar? Mutfağa sanırım. Neyse ki yemeklerini hazırlamıştım. Sonra da bana gelip hikaye okumamı isterler zaten. <laughs>
Beni de bekleyin. Abla.
Hayatım, ben geldim. Aa, güneş açmış, hala evde misiniz? Hah, bu evin hali ne böyle?
Aa, canım biz de tam evi toplama oyunu oynayacaktık. Sen geldin. <laughs>
<laughs> Mutlu seni kim paketledi böyle?
Hastaydı, iyileştirdik anne.
Sargılarımın açılmasına daha bir saat var anne. <laughs>